Dünyalı insanların mutlu olacağından bahsedebiliyoruz. Bu anlamda insanların ahiret eksenli işlerde ise kendisinden yukarıdakilere bakması lazım. Mus'ab bin Ümeyr, Sa'd bin Ebi Vakkas, Halid bin Velid, Abdullah bin Revaha, Ömer, Ebu Bekir, Osman, Ali radıyallahu anh. Bu insanlar bizim için örnek. İnsanı mutlu eden bir başka nokta ise insanın Allah'a tevekkül etmesi, yani işlerinde Allah'ı vekil kılmasıdır. Zira Kur'an وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ حَسْبُهُ der. Yani her kim Allah'ı işinde vekil tutar ve ona güvenirse Allah ona yeter. Allah ona yeter demek, Allah onu mutlu eder demektir. Allah ona yeter. O eğer işinde Allah'ı vekil kılıyorsa Allah ona yeter. Hani diyor ya Mesnevi'de, hayatın ağır tekalifini omuzuna alıp zahmet çek. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Vazifeni gör, ücretini al. İnsanın vazifesi o. Dümenci neferi gibi irade etmek. Sağa çevireceksin ya da sola çevireceksin. Rahman'a doğru çevireceksin, şeytana göre çevireceksin. İnsanın vazifesi o. Tevekkül edenle etmeyen arasındaki alegorik anlatımda Bediüzzaman biliyorsunuz sözlerde şöyle der. Tevekkül eden adam omuzundaki çuvalı gemiye kadar taşır. Sonra gemiye bırakır. Oh der, elhamdülillah rahat ettim. Tevekkül etmeyen adam ise gemiye bırakmaz. Omuzunda taşımaya kalkar gemiye kadar gittiği halde. İşte o insan kendisine zulmeder, yazık eder. Bizim işimiz Allah'a teslim olmak. Bir şey olmak istiyorsak, bir yere girmek istiyorsak, bir şey yapmak istiyorsak biz elimizden geleni yapacağız. İrade edeceğiz, isteyeceğiz. Fiili dua ve sözlü dua. Sadece sözlü dua yetmez. Üniversite imtihanına giren talebe fiili dua ile çalışacak. Gecesini gündüzüne katacak. Ondan sonra da sözlü dua ile Rabbim beni muvaffak et diyecek. Ve ondan sonra da Cenab-ı Hak ona başarı ihsan edecek ya da görünmeyen bir başka başarı verecek.
Bakarsınız her şeyin hayırlısı. Belki kazanamayacak sınavını. Sonra başka bir kapı açılacak, başka bir yerde üniversiteye gidecek. Oysa ki Türkiye'de bir üniversiteye gitse belki daha farklı bir bölüm okuyacaktı. Oraya gitmekle daha farklı bir bölüm okuyacak, daha iyi hizmet edecek. Allah'ın izni ve inayetiyle. Her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğunu bilmek durumundayız. Dolayısıyla işimizde Allah'ı vekil kılmak. Biz vazifemizi yapacağız, gerisini Allah'a bırakacağız. Kulun elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmasına tevekkül denir. İşte tevekkül insanı mutlu eden anahtar kavramlardan bir tanesi. Bir başka nokta ise doğru insanlarla beraber olmak. Delilin ne hocam? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kişi arkadaşının dini üzerinedir. O halde arkadaşını seçerken dikkat etsin. Din ile arkadaşlık beraber aynı cümle, aynı hadiste geçiyor. Arkadaşını seçerken, deal ettiğin insanlarla deal ederken bunu gayet dikkatli bir şekilde yapacaksın. Zira İbn-i Kayyım el-Cevziye Tıbbül Kulub isimli eserinde der ki dört tip insan vardır. Bir, gıda gibi olan insan. Gıda gibi olan insanlarla hemdem olmak lazım. Beraber olmak lazım. Kat-ı mükaleme yapmamak lazım. Onlarla irtibatı kesmemek lazım. Onun için Uhuvvet Risalesinde müminler arasında nifak, şikak, kin ve adavete sebebiyet veren tarafgirlik, hakikatçe ve hikmetçe, insaniyeti kübra olan İslamiyetçe, hayatı şahsiyece, hayatı maneviyece ve hayatı içtimaiyece muzır, merdut ve zulümdürler. Uhuvvet bu kadar muzır, merdut ve zulümdür. Uhuvvete yönelik bir problem söz konusu olduğu zaman. Adavet. İşte onun için gıda gibi olan insanlar vardır der İbn Kayyım. Bu gıda gibi olan insanlarla uhuvvet içerisinde olacaksınız. Bu çok önemli. Kalbinizin gıdası açısından, kalbinizin ayakta olması, dik durması açısından bu çok önemli. İkincisi, İlaç gibi olan insanlar. Onları da hiçbir zaman rafa kaldırmayacaksınız. Onları da her zaman yakınınızda tutacaksınız. İlk yardım kasası gibi. Çünkü her an başınız derde girebilir. Her an sıkıntı yaşayabilirsiniz. Her an problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. O halde ikinci tip insan, gıda tipi gibi olan insanlarla kesinlikle ilişkiyi koparmayacaksınız. Bu ne için lazım? Mutluluğunuz için. Üçüncü tip insan, hastalık tipi olan insanlar. Bu insanlarla mesafe koyacaksınız. Oysa ki bizim yaptığımız hatalardan bir tanesi de bu değil mi? Hastalık gibi olan insanlarla sıkı fıkı oluyoruz. Gıda gibi olan insanları da itiyoruz. Bu da şeytandan. Gıda gibi olan insanları itersen, hastalıklı olan insanlarla çok fazla her hemdem olursan, işte bunu da insan kendi kafasında elbette ki koyacak. Yani e, bu diskriminasyon gibi bir şey değil tabii ki ama mesafe koyacaksın. Seni Allah'ın haram ettiğin şeye sevk ediyorsa, konuşması, yatması ve kalkması tamamen Allah'ın haram ettiği şeyler eksenli ise, seni teşvik ediyorsa, seni kışkırtıyorsa, bu insanlarla çok fazla irtibatlı olmamak lazım. Onlarla irtibatlı olmak, onların hastalıklarına şifa bulmak münasebetiyle olmalı. Eğer bu münasebetle tedbirini almadan teşvik-i mesai içerisinde olursan mutsuz olursun. Hocam ben olmuyorum. Ben böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Farkında değilsin. Derinden derine seni sıkıntıya gark edecek bir iş yapıyorsun aslında. Zamanla onlar gibi düşünmeye başlayacaksın. Zamanla onların kaygıları sende bir kaygıya dönüşecek. Zamanla sen acaba onlar ne der kaygısıyla hareket etmeye ve düşünmeye başlayacaksın ve bu seni rahatsız edecek. Dördüncü tip insan ise zehir gibi olan insanlardır. Zehir gibi olan insanlara da panzehir değilsen onlarla ilişkiyi keseceksin der İbn Kayyım. Evet, onuncu madde ise insanın beklentilerini minimize etmesi. Lokman Hekim oğluna tavsiyede bulunur. Oğlum der, sana birisi iyilik yaptığı zaman onu sakın unutma. Ona karşı müteşekkir ol. Ama sen birisine iyilik yaptığın zaman onu hemen unut.
Sakın teşekkür bekleme. Çoğu zaman bizi aslında bu rahatsız eder. Teşekkür beklemek. Teşekkür beklemek insanı rahatsız eder. Onun için yaptığınız işi sadece ve sadece Allah rızası için yapmak durumundayız. İhlaslı bir şekilde. O razı olsun, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok diye. Arthur Schopenhauer, Alman filozofu, hiçbir zaman mutlu olamamış bir zat. Ama o mutluluğun formülünü mutsuzluktan çıkartarak söylemiş bir şey. Bir şey söylüyor. Diyor ki, insanın mutlu olması için, mutluluğunu maksimize etmesi için beklentisini